İş yerinde başına gelen bir başarısızlıktan veya hatadan bize bahseder misin? Bu deneyimden neler öğrendin? Vallahi ben hiçbir hata yapmadım şu ana kadar iş yerinde. Var ya, inanılmaz bir hata yaptım. Yanlışlıkla bir müşterimize 1 milyon transfer ettim. Sonra ne oldu? Ne olacak? Aradık müşteriyi, yalvar yakar parayı geri göndermesini istedik. Sen ne yaptın peki? Müdürüm bana zorla baklava aldırttı. Kendi cebimden müşteriye götürdüm. STAR tekniğiyle cevap vereceksin. STAR tekniği de nedir? STAR yani Situation, Task, Action, Result. Sana hemen örnek bir cevap vereyim. Bankada çalışırken bir gün yaklaşık 500 bin kişiye 1 milyar TL bonusun yanlış yüklenmesine sebep oldum. Ben pazarlama takımında uzman olarak çalışıyordum o zaman. Her gün insan eli ve gözüyle yüz binlerce satırdan oluşan dosyalar hazırlıyorduk. Bir gün ben bir şekilde dosyadaki satırları birbirine karıştırdım ve bu hata gerçekleşti. Öncelikle o günkü hatayı 450 bin kişi için aynı gün içerisinde düzelttim. Fakat 50 bin kişiye 200 milyon çoktan gitmiş oldu. Bu müşterilerimize durumu izah eden bir e-mail gönderdik. Bunun yanı sıra insan ile hazırlanan kritik dosyalar için bir kontrol listesi hazırladım ve takım içerisinde hazırladığımız her dosyayı başka bir arkadaş kontrol listesiyle kontrol edip onayladı. İnsan eliyle hazırlanan dosyaların sayısını da azaltmak için bir otomasyon sistemi hazırladım. Bu aksiyonlarımızla beraber iki tane güzel sonuç elde ettim. Birincisi, bir yıl içinde hazırlanan pazarlama kampanyalarımızın sayısını ikiye katladık. İkincisi, bu yeni kontrol mekanizmasıyla kampanyalarda ve işlerimizde yapılan hataları %90 azalttık. STAR tekniği detaylıca öğrenmek için açıklamayı okumayı unutmayın.